Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yirmi bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelmiş olan Kartal sistemi hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Ondan bahsedeceğim. P U B G Mobile bununla alakalı bir paylaşım yaptı. Şu an başvurular da açıldı arkadaşlar. Tabii Kartal sistemi, yani Şahin, Kartal neyse bunu paylaştıklarında oyundaki bizim, e, Şahin'i koydular, Kartal'ı koydular. E, normal, e, resim olarak ve bunun altına da farklı tabii yorumlar geldi. Onunla alakalı da birkaç artık fikir yürütebiliriz. Ekstradan bu sistemi size anlatacağım. Oyunun geleceği için güzel bir sistem. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ondan önce hemen birkaç sorumuz var. Onları bir yanıtlayalım. Ondan sonra hemen geçelim. Selam, yanıtlarsan sevinirim. Ben oyun oynuyorum. Eksi yemiyorum hiç. Full artı veriyor ama kademem yerinde sayıyor. Açıklarsan sevinirim. Şimdi hani bununla alakalı aynı şeyi yaşayan arkadaşlarımız varsa yorumlara bunun çözümünü yazsınlar. Veyahut da bunda ne oluyor? Sonunda işte ne bileyim düzeliyor mu? Ban mı yiyor oyuncu yoksa ban yemiyor mu? Çünkü farklı bir durum. Hiç eksi yememek. Hani böyle bir şey olmaması lazım. Hani bildiğim bir konu değil ama bilenler illaki vardır diye aldım bu soruyu. Abi R P sandığındaki eski maskesini almak için eski maskesi değerindeki eşyaları, e, banlarsak, yani kapatırsan eski maskesinin çıkma oranı artar mı? İnşallah anlatabilirim. Yok, anladık. Yani e, tabii ihtimali yükseltirsin. Sonuçta buradaki sandığa girdiğinde R P sandığında bunları kapattığında duruma göre hepsinin şeyi yükseliyor. Mesela ben bunları kapatmışım. Bunlar çıkmayacağı için şans oranı yükselir illaki. Soru: geçen gün yükseltilebilir A K M silahını paylaşmıştınız. Acaba o silahı A G ile açma ihtimali olur mu? Ya şimdi şöyle, o görüntü dediğim gibi oyun içinden olan bir görüntü. Ama tabii A K geldiğinde tam manasıyla göreceğiz. Hani yüzde elli elli gibi gözüküyor. Ama şu olabilir, hani orada da söylemiştim. Silvanus'ta biliyorsunuz beş kere gümüş de açabiliyoruz. Hani bu yükseltilebilir silahlarda ya da sandıklarda olabilir. A G'yi böyle çok rahat kasamadığımız için oyunda. Hani orada beş yüz altmış A G yazıyor mesela. Belki orada beş yüz altmış A G ile ne bileyim tekli, onlu olur mu bilmiyorum. Onlu olmaz ama belki tekli sandık açarız. Öyle bir şey olabilir diye tahmin ediyorum. Tekli olabilir yani. Biliyorsunuz Silvanus'ta üç yüz gümüş mü gidiyor, öyle bir şey. Yani şu an şans yüzde elli elli. Yani o videoyu izlememiş olan arkadaşlarımız varsa da açıklama kısmına koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıntılı orada anlatmıştım durumu. Şimdi gelelim asıl meselemize. Arkadaşlar P U B G Mobile şöyle globalde şöyle bir şey paylaştırdı. Yeni sistem, kartal sistemi, neyse Şahin sistemi. Artık kartal mı <laughs> Şahin mi ne? Böyle bir sistem geliyor. Sistemi anlatacağım size. Şimdi bu paylaşılan, e, resmin altına da herkese de işte bununla beraber Şahin etkinliği gelir mi diye herkesin bir beklentisi var. Şu an başvurular yapıldı. Hani alan şu an, e, daha yok bu sisteme giriş yapıp da hani bunu yapanlar.
Ama önümüzdeki günlerde büyük bir ihtimalle artık herkes alacak yavaş yavaş. Belli şartları karşılayan arkadaşlar. Onunla beraber bir Şahin etkinliği oyuna gelir mi? Bedava Şahin etkinliği bilmiyoruz ama yorumlarda bayağı vardı. Burada da Şahin'i koymaları hani belki bir ihtimal yine bir şeyler getirebilirler diye düşünüyoruz. İnşallah gelir yani. <laughs> Bedava Şahin etkinliği. Şimdi burayı anlatayım ben size. Arkadaşlar burada yeni sistemde eskiden normalde biliyorsunuz bu dedektif olayında e, ayarlardan ban yeri var ya, oraya girdiğinizde normal videoları inceliyordunuz. İsimleri gözükmüyordu oyuncuların. Şimdi artık direkt canlı maçı izleyebileceksiniz. Ne diyorum, yazıyor mesela burada? Sistem ayrıntıları. Bu sizde gözükmüyor olabilir. Çünkü bunlar şeylerde gözüküyor. İşte e, dedektiflerde. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Onlarda gözüküyor. Bende de gözükmüyor. Çünkü ben burayı hiç kullanmıyorum. Ne diyor? Kartal sistemi. Ha, kartalmış pardon. Kartal sistemi diyor maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir ve nitelikli dedektifler ve bu sistemi kullanarak canlı bir maçı inceleyebilirler. Sağ tarafta maç arıyor arkadaşlar. Bir maçı bulduğunda başladığında siz oraya direkt izlemeye giriyorsunuz. Ama oradaki e, maçı izlerken hiçbir oyuncunun ismini görmüyorsunuz. Yani adam gıcıktır bir <laughs> denk gelir veyahut da orada şey yapmasın diye hiçbir kimsenin ismini görmüyorsunuz. E, Kartal inceleme sistemine katılmak isteyen dedektifler mevcut sayfadaki başvuru yapabilirler diyor. Gerçek zamanlı olarak maçları incelemeye başlamadan önce şartları karşılamanız gerekiyor. Şartlar aşağıda yazıyor arkadaşlar. Buradaki arkadaşımız şartları karşılayamamış. Burada mesela diyelim şartlar sağlantı yazıyor. Başvur diyeceksiniz. Sonra başvuru incelemesi oluyor. Ondan sonra da katılım başarılı diyor. O da şu arkadaşlar. Normal dedektif kısmında oyunda gençler maksimum seviyeye yani destansı ünvana ulaşmanız lazım bu ban olayında. Ondan sonra başvuru olayınız oluyor elinizde. Böyle bir sistem geliyor arkadaşlar. Oyunda şu an etkin. Başvurular alındıktan sonra büyük ihtimalle herhalde önümüzdeki ay içinde falan bazı kişiler buraya seçilir. Tabii onunla beraber de Şahin etkinliği gelir mi bakacağız artık. Evet, videomuzun konusu buydu. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Ah be, burada da helikopter olsa iyi olurmuş. <laughs> İki saniye.
Vallahi.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Gelen var.
O D B S. Allah'ım.
Adam var abi burada. Gördüm.
Geliyorum abi. Kasa kasa giriyorum.
Bunu kim vurmuş ya? Bu adamı vurmuşlar.
Bilmiyorum ki.
İçecek içiyordu.
Abi sen oraya bak, bir D B S falan daha bulursun. Abi bir daha geliyor.
Bakıyorum, bakıyorum. Yok abi. Görüyorum ve atlıyorum. Gördüm. Duvar arkası zıplıyor.
Dur bekle. Bombalayacağım ben onu.
E, karşımdaki binaya girdi. Yanıma geliyor. Yedi bir tane. Güzel.
Düştü düştü düştü. Arka geliyor.
Arka.
Nerede?
Oha Hüseyin üç kişi geliyor bana.
Abi sen buraya doğru gelsene. Bana doğru gelsene. Atla bana doğru. Gel buraya doğru. Üç katlıya doğru.
Geliyor mu abi?
Gel direkt gir.
Eşhedü en
Direkt gir hiç. Sakin.
Eşhedü en la ilahe illallah. Kaçtım abi. Abi kişi arkamdan koşuşturuyor. Geliyor. Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Dışarıda geziyor. Duvar dibi geziyor.
Gördüm. Yedi. Bitti.
Arkadaki de bayağı yedi.
Şu duvar arkası abi.
Abi düştüm. <laughs> Abi düştüm. Arkanda, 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 arkanda. Helal be.
Geldi.
Helal. Adam içinden geçti ya. Helal olsun sana ya. Abi şurada vuramadım adamı ya.
Abi üçünü bir.
Nasıl düştüysem. Golsuzluğumuz üstümüzde yine. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.